Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi e, bizim Türkiye'mizde bilhassa e, bakıyorsunuz Türkiye'mizde insanlar haddinden fazla konuşuyorlar. Konuşan çok. O kadar çok konuşan var ki hangi kanalı açarsanız açın saatlerce ona soruyor, o görüşünü açıklıyor. Ayet, hadis yok. Öbürüne soruyor, o görüşünü açıklıyor. Öbürüne, öbürüne. Herkes havanda su dövüyor. Yani en basitinden Gazze olayında ne kaç arpa boyu ilerledik İslam ülkeleri olarak. Herkes diyor ki efendim işte Türkiye Cumhuriyeti Silahlar, Silahlı Kuvvetler bu işe müdahil olsunlar. Nasıl olacak? Nasıl olacak kardeşim? Ana kuzusu değil mi o askerler orada öldürülecek? Öldürülecek orada. Canım şehit olur. Tamam şehit olur da yani biz hep şehit olmak için Türk milleti mi var dünyada? Araplar niye demiyorsun? Ya onlar zaten zıvanadan çıkmış, onlar Müslüman değil zaten falan falan zaten de zaten. Kardeş, وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Sen Allah değilsin. Ama Allah diyor ki, ey Müslüman olarak yaşayan benim kullarım, hepiniz, hepiniz, hadi bakalım bir tek devlet olacaksınız diyor. Bir tek. Bir tek devlet olacaksınız. Öyle yirmi tane devlet olur mu? Hem de Müslüman devletler, Müslüman ülkeler. E Sudan böyle olur. Bilmem nere böyle olur. Alışıyor, şey, ayrışmışsınız. Bölünmüşsünüz. Sizi gavur bölmüş. Bin parçaya şey bölmüş. Böldükten sonra da o lokmalar küçüldüğü için teker teker yutmaya çalışıyor. Gönderiyor füzeyi, patlatıyor, çatlatıyor, öldürüyor. Sen de seyrediyorsun. Ha Türkler nerede canım? Türkler bu işe müdahil olsunlar. Vay be sen? Benim ya zaten silahım yok. Ne yaptın sen paraları? Ya herkes biliyor senin ne yaptığını o paraları. Onu anlatmaya lüzum yok. Sadece Türk, Türkiye'deki Türkiye silahlı kuvvetler mesul değil. Hepimiz, herkes mesul. Ne kadar la ilahe illallah diyen varsa hepsi mesul. Yağma yok öyle. Hepiniz tek olacaksınız. Nasıl Amerika hiç İsrail'in böyle zerre kadar, iğnenin ucu kadar bir yerini acıtıyor mu? Hep destek veriyor. Sen niye vermiyorsun kardeş? Sen de ver, ben de vereyim. Hepimiz verelim.
Bu savaş da savaş. Allah yoluna cihat. Ve cahidu fi sebilillah diyor Cenab-ı Allah. Allah yoluna cihad edeceksiniz. Ey Türkler ne duruyorsunuz demiyor. Müminlere diyor. Müminlere. Sen sadece Türkleri görüyorsun. Diyorsun ki Türkler işte şeyi kuvvetli. Silahlı güç, güçleri çok kuvvetli. Ellerinde güzel efendim efendim uzun menzilli silahlar var, şu var, bu var. E tamam da kardeşim bunlar yattığımız yerde olmadı. Çalıştık da oldu. Ötekilere niye demiyorsun? Lan çalışın tabi. Ne duruyorsunuz burada? Durmadan bizim Müslümanlar, dünyadaki Müslümanlar habire umreye gidiyor. Habire um gidin kardeşim umreye. Umreye gidilmez demiyorum ben. Umreye gidip gidip geldikten sonra değişti, değişen hiçbir şeyiniz yok ya. Yine aynı dedikodu yapıyorsunuz. Yine sövüyorsunuz. Yine beddua ediyorsunuz. Yine namazı doğru dürüst gelip camide kılmıyorsunuz veyahut da hiç kılmıyorsunuz. Ama umreye gidiyorsunuz ne hikmetse. Umreye git, zekat verme. Umreye git, fakiri kov. Umreye git, bir işe yarama. Umreye git, Allah yoluna cihadı. Ben mi gideceğim canım, bana ne? Arapların ne hali varsa görsün diyorsun. Umreye gidiyorsun maşallah. Umreye gidiyorsun da Umre'nin gereklerini yerine... Peygamber de gitti Umre'ye. Hatta peygamber sokmadılar Mekke'ye. Nereye gidiyorsun ya Muhammed dediler, bu böyle ihram ihram girmişsiniz gelmişsiniz buraya. Kim bunlar beş yüz kişi? Ne yapıyorsunuz? E, umre yapacağız. Kimden izin aldınız? Allah'tan aldık. Öyleyse gidin Allah'a, Allah sizin e, oturduğunuz yere Kabe'yi alsın, oraya koysun, orada te, tavaf edersiniz diye karşı çıktılar. Kaç gün, bir hafta üstüne Peygamberin mücadele verdi. Ya biz sadece Kabe'ye tavaf edip geri gideceğiz. Yapmayın etmeyin. Yok biz. Bırakmadılar Peygamber. Peygamberimiz mi? Orada umreyi yapmadan geçti geri geldi biliyor musunuz? Ben peygamberim. Bütün melekler benim emrimde. Cebrail ne duruyorsun? Gel bakalım. Şunların boyunlarını kes demedi ama. Dikkat ederseniz her şeyi evvela her şeyi dört dörtlük hazırlayacaksın ondan sonra. Ya ben bunların hangi birini anlatayım kardeşim? Bak güneşten bir, bir misal vereyim de inşallah bitirmeye çalışayım. Güneş doğacağı zaman ne yapıyor? Doğu tarafından bir kırmızılık çıkıyor değil mi? Bakıyorsun ki güneş doğuyor. Ha. Sonra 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 bir ucu çıkıyor sadece. Sonra sonra yarıya, sonra sonra tamamen güneş böyle yuvarlak bir şekilde mübarek kendini gösteriyor. Birden yok hiçbir şey. Hiçbir şey birden olmaz. Ya nasıl olacak? Hazırlık yapacaksın. Güneş nasıl hazırlık yapıyor? Ay nasıl hazırlık yapıyor? Bulutlar nasıl hazırlık yapıyor? Ya bunları kardeşim düşündüğün zaman Allah öyle bir sistem kurmuş ki bakın diyor. Ey kullarım bu sistemlere bakın, siz de örnek alın ya. Siz de aynı böyle yaşayın, böyle yapın. Hemen paldır kuldur elinize bir çakar azmaz alacağız. Ey Yahudi seni öldüreceğim ha.
Bir zamanlar sapan taşıyla o gençler İsrail'e ateş ediyor sapan taşıyla. Neymiş efendim sapan taşıyla attığı zaman işte bilmem ne peygamber kafirleri öldürmüş. La hangi iki bin, üç bin sene öncesini söylüyorsun sen? Ahmak adam. Öyle şey mi olur? Ya nasıl olacak hoca efendi? Kardeşim ve e'iddu lehum mestada'tum min kuvvetin ve min ribadil hayli turhibune bihi turhibune bihi aduvallahi ve aduvekum. Allah uzunca bir ayet yaratmış, indirmiş peygamberine ve bizlere. Diyor ki kafirlere karşı öyle silahlanacaksınız, öyle silahınız olacak, öyle aşırı derecede silahlanacaksınız ki dünyada kimsenin elinde o silahtan olmayacak diyor. Onlar o silahları, o kafirler, o İsrail, o Amerika, o İngiliz falan, Fransız, bunlar sizdeki silahları duydukları veya gördükleri zaman ödleri kopsun diyor. Ödleri kopsun diyor. Ayet ayet. Enfal suresi altmış. Var mı böyle bir güç? Yok. Ne duruyorsun? Niye, niye duruyoruz o zaman? Ya hoca sen bunları ya bizim işte Milli Güvenlik Kurulu toplantısında söylesene. Bak bak bak. Geri zekalı böyle der bana şimdi. Adam geri zekalı. Sen söyle hadi. Bak benden dinledin madem ki git söyle. Söylesene. Gir oraya. Ya olmayacak duaya niye amin diyorsun ki sen? Dolayısıyla kardeşler e, hepimiz Allah'ın kullarıyız. Bunda hiç şüphe yok. Ama kulluğumuzun gereğini yapmıyoruz. Çocuklarımıza karşı yapmıyoruz. Çocuk yetiştirmiyoruz. Hasan-ı Basri Hazretleri annesine hamile. Bakın kitapta yazıyor. Hamile kadın. Bazen kadın kendisi anlatıyor. Diyor ki öyle bir karnımda diyor savaş oluyor ki diyor. Sanıyorum ki diyor karnım patlayacak. Ne oluyor falan deyince diyor. Bakıyorum ki diyor ben haram demiyor bak. Şüpheli bir şey içmişim diyor. Şüpheli. Yani şüphesi var. Bu işte sağlığa zararlı mı değil mi? Mekruh mu değil mi? Haram mı değil mi? Böyle bir şüphe var. Bunu içtiğim zaman veya yemek. Ya bu yemeği ben yemem lazım, yemem lazım mı değil mi? Burada çocuk bunu hissediyor diyor. Başlıyor tepinmeye diyor karnımda. Ha, Cüneyd-i Bağdadi. Peki biz şimdi nasıl çocuk yetiştiriyoruz? Çocuk doğar doğmaz bakıyorsun ki şeytana benziyor aynı. Hareketleri şu, bu nasıl çocuk diyorsun ya? Ha, bu çocuk nasıl değil? Sen bu çocuğu kazanırken kurallara uymadın kardeşim. Besmele çekmedin. İki rekat namaz kılmadın. Vesaire vesaire.
Verdin mi? Sadaka verdin mi? Sadakayı ver. Ya Rabbi ben senden çocuk istiyorum. Allah'ım hayırlı evlat ver. Bak o çocuk ne kadar güzel olacak. Ama o anne de hamileyken namazını geçirmeyecek. Çocuk da karnında namaz kılacak. Sen namaz kılarsan hanımefendi çocuk da kılar. Allah kıldırır. Melekler kıldırır ona namazı. Sen göremezsin, ben göremeyiz. Ya biz, kim, bizde öyle göz mü var Allah aşkına? Tabii ki göremeyiz. Annenin kendisi de göremez. Ama o çocuk doğduğu zaman bakar ki dünyada ha ben ana karnında yaptığım hareketleri annem yapıyor. O da başlar yapmaya. Ben yalan söylemiyorum. Çocuk bir yaşına, bir buçuk, iki yaşına geldiği zaman bakıyor ki annesi veya babaannesi her neyse dedesi namaz kılıyor. O da yatıyor. Küçük bir secdeye, seccadeyle. Niye yatıp kalkıyor? Çünkü onun beyninde o yapılan hareket acemi değil, yabancı değil o. Daha önceden yaşadı onu ana karnında. Dolayısıyla biz de çocuklarımızı Peygamber Efendimizin tavsiyeleriyle beraber nasıl tavsiye öyle büyüteceğiz, öyle kazanacağız, öyle evleneceğiz. O şekilde ana, baba, neyse, abi, amca, hoca neyse kime diyorsa ya ben bir kız gördüm de okulda ya aşık oldum o kızdan başkasını ben almam illa. Ya oğlum dur bir dakika. Ya bu kız kime tapıyor evvela? Şeytana tapmak var. Erkeğe tap, kadına tapmak var. Paraya tapmak var. Başka birisine tapmak var. Bir sürü yani puthane. Bizim kalbimiz, fikrimiz puthaneye dönmüş. Kime tapacağını şaşırıyor. Oraya şeytanın elinde. Oraya gösteriyor, burayı gösteriyor. Efendim o metre ölçer gibi. Dolayısıyla biz de bu hezeyanlara kapılıyoruz. Uçuruma doğru gidiyoruz. Ondan sonra diyoruz ki ya bu çocuk hocam çok yaramaz ya. Bu nereden oldu acaba? Ya nereden oldu? Sen bu çocuğu kazanırken ahmak adam ne olurdu bir elli lira verseydin bir fakire. Niye biz yani biz sadaka vermek bizim niye zorumuza gidiyor kardeşim ya? Ben anlamıyorum, ben bir türlü anlayamıyorum. Adam şimdi bakın Ramazan ayı geldiği zaman farkında mısınız? Hocam ne var? Fitreler kaç para? Herkes soruyor. Ya niye soruyorsun ya? Geçen sene ne verdin? yüz seksen lira. iki yüz seksen lira ver. Ver korkma. E olur mu canım işte bunu öğrenecek. Ya öğrensen ne olur öğrenmez. Zaten öğrendiğin zaman bir kuruş fazla vermeyeceksin. Cimriliğe bak. yüz seksen liraysa yüz seksen bir lira vermeyecek. Ya illa yüz seksen verecek. Bozduracak o paraya gidecek fırında şurada burada. E bu ne kadar cimrilik böyle? Bu nasıl iştir böyle? Yani ne oluyor?
Ne oluyor kardeşim? Allah diyor ki siz verdikçe ben kat kat artıracağım diyor. Sen inanmıyorsun. Hatta bire yedi yüz veririm diyor Bakara suresinde. Değil mi? Bire yedi yüz veririm diyor. Nasıl ki hem de bir Allah Kur'an'ında misal veriyor ya. Bizim beynimizin içine yerleştiriyor güzelce. Misal veriyor. Nasıl ki çiftçi diyor bir tane buğday tanesini toprağa gömer diyor. O topraktan buğday tanesi bir yeşillik, yeşil bir efendim bitki üretir. O bitkinin diyor kafasında diyor yedi tane başak vardır diyor. Her başakta yüz tane tane vardır diyor. Allah sen diyor bir tane tane diktin, buğday tanesi sana yedi yüz tane verdi diyor. İşte Allah böyle verir diyor. Dilerse daha çok verir diyor. Daha çok. İnanmıyor musun ya? Kur'an söylüyor bunu. Ne kısıp duruyorsun kardeşim? Varsa doğru dürüst ver ya. Ya hoca öyle söylüyorsun ama zaten ben gıt kanaat geçiniyorum. Ya kardeşim lafı uzatma. Ya zekat verici olacaksın ya zekat alıcı olacaksın. Ya fitre vereceksin ya fitre alacaksın. Bunun ortası yok. Olur mu canım öyle, ben utanıyorum, ben fitre alamam. Allah'a şükür ben o kadar yani dilenci falan durumunda değilim. Kardeşim hem öyle diyorsun hem öyle diyorsun. Peki nasıl nasıl ayıracağız şimdi? Bir adam fitre veriyor. Bir, bir adam da vermiyor. Şimdi o vermeyene ne diyoruz biz? Bu fakir diyoruz. Öteki de fitreyi alıyor. Peki fitreyi al, almıyor da vermiyor da. Şimdi ne yapacağız bu adamı? Fitre al diyorsun, yok ben almam diyor. Ver diyorsun, param yok diyor. E böyle bir şey olmaz ki ama. Fitreyi ya alacaksın ya vereceksin. Zekatı ya alacaksın ya vereceksin. Yoksa da dayağı yersin kabirde. Bak sopa var orada. Dolayısıyla ne yapıp yapıp bir kendimizi konumda tutalım ya. Hangi konumdasın? Hangi saftasın? Kardeşim nerede duruyorsun sen? Duruşunu belli et. Ya ben fakirim. Allah beni fakir yaratmış. Veyahut da fakirliği bana takdim etmiş. Münasip görmüş. Ben kardeşim ben fakirim. Benim evimde bir kuruş para yok. Ancak kıt kanaat işte ekmek, işte bir bazı patlıcan yemeği yiyoruz, bazen çorba içiyoruz, o kadar. Başka bir yere gidemiyorum, param yok çünkü. Yani sıla-i rahim yapamıyorum vesaire diyorsa buna vereceksin. O almıyorsa o ahmaktır o. O ahmaktır. Ahmak ne demek, ne demek olduğunu başka derslerde inşallah anlatmaya çalışayım. O biraz uzun ahmak kimmiş ahmak, niçin ahmak denmiş? Onu e, ileriki derslerde inşallah temas etmeye gayret edelim. Şimdilik Allah'a emanet olun diyelim. Allahu Teala'dan her hayırlı şeyi bekleyelim, ümit edelim. Allahu Teala'dan hastalarımıza şifa dileyelim.
Dertlerimize deva dileyelim. Borçlu olan kardeşlerimize en kısa zamanda ödemeyi nasip et diyelim. Dua edelim. Yani hastalarımıza mutlaka şifa için dua edelim. Birbirimize dua edelim. En iyi dua etme zamanı teheccüd saatidir. Unutmayın. Teheccüd saatinde duaları mutlak kabuldür diyor Peygamberimiz. Midendeki çorba haram değilse ama, içtiğin çay haram değilse, o haram parayla almadıysan, efendim faize bulaşmadıysan, hala şimdi efendim bankanın promosyonu faiz midir değil midir? Ya faizdir, bar bar bağırıyoruz. E, Diyanete sorun. Diyanette diyor ki kardeşim işte kendisi diyor muhtaçsa diyor, o kendisi har ya muhtaçsa ne işi var bankada parası? Bankada parası olan adam muhtaç olur mu hiç? Bankada parası var adamın. Fakirin orada para tut, tutabilir mi fakir? E, ekmek alacak, gidecek bankadan yirmi lira alacak, ekmek alacak. Öyle mi olur? Ya canım yapmayalım bunu. Kendisinin kardeşim eğer ki bir adam orada promosyonu varsa bankada bu adama zekat verilmez. E bu adamın zaten parası var orada. Geçsin çeksin. E ama peki bu para faizdir diyorsunuz. E faiz ol, olmasının bir sebebi var ama. Fazladan. Faiz ne demek? Fazladan demek. Yani çoğalıyor. Tamam mı? Zekat da aynı. Şimdi çoğalmış. Senin paran bankada çoğalmış, duruyor orada. E bu para işte bazı hocalara soruyoruz da biz haram değildir, değildir. E nedir? Hediyedir, hediye. Size, size hediye veriyor. Ya böyle şimdiye kadar hiç kimse bize hediye verdi mi? Ben bu yaşa kala, bu yaşa gele, geldim. Hiçbir banka beni çağırıp da yolda giderken gel bakalım hacı abi ya sana bir hediye verelim, al şu on beş yirmi bin lirayı demedi kimse. Parayı yatırırsan veririm diyor. E bu ne demektir? Bu paranın faizi demektir. E ben alıyorum, yiyorum hocam. E sen yiyebilirsin kardeşim. Ben sana niye yiyorsun diye kafana vuracak değilim. Ama ve lakin faize faiz değildir, bu helaldir dediğin zaman Allah korusun. Bakara suresini inkar etmiş oluyorsun. İyi düşün. İyi düşün kardeşim. Ha bazı hocalar diyorlar, diyormuşlar, ben duymadım. Fa- faiz sayılmaz. Alın, yiyin. Afiyet olsun. Vallahi ben öyle cesaretli değilim. Hiçbir cesaretim yok benim. Ben korkuyorum arkadaş. E sen almıyor musun? Alıyorum ama muhtaçlara veriyorum. O da içimi ısıtmıyor. Bir sefer almıştım bundan üç sene önce. Baktım ki caminin tuvaletleri hep kırılmış. Pimapen kırılmış. Gittim efendim sensin fabrikasına. Dedim ki arkadaş böyle böyle benim şu kadar param var. Bunları yapar mı? Fazla bile dediler. Yok fazla fazla deme. Güzel yap, özen. Efendim sensin. Ben de verdim parayı. Tuvaletleri yaptırdık. E tuvaletleri yaptırmak sevap değil mi? E sevap. O para da oraya yakıştı zaten. İsterseniz sorun. El Fatiha.